Her geçen gün ağırlaşıyor. Dün açıklanan son tabloya göre yirmi bine yakın vaka görüldü. Özellikle son haftada vakalar üç kat arttı. İşte Bilim Kurulu bu ağırlaşan tabloyu görüşecek ve özellikle alınabilecek tedbirleri masaya yatıracak. Saat on altı otuzda video konferans yoluyla yapılacak toplantı. Aşılama da önemli bir başlık olacak. Zaten vaka sayılarıyla aşılamanın ilişkili olduğunu biliyoruz. Bu kapsamda şu ana kadar yetmiş bine yakın doz aşılama yapılmış oldu. Peki önümüzdeki süreçte bu oran nasıl arttırılabilir? Bilindiği gibi birçok Avrupa ülkesinde ve Amerika Birleşik Devletleri'nde aşı yaptırmayanlar belirli alanlara giremiyor. Türkiye'de bu kısıtlama olacak mı? Bu tedbirler alınacak mı? Merak konusu. İşte Bilim Kurulu özellikle bu başlığı masaya yatırılacak, yatıracak Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısında A V M, restoran, düğünler, e, kamu alanları, yurtlar ve okullarda aşısızlar girecek mi, giremeyecek mi? Bu başlık görüşülecek. Toplantı saat on altı otuzda yapılacak. Saat on sekizde ise Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir kez daha bu başlıklarla kameralar karşısında olacak. YouTube üzerinden canlı açıklamalar yapacak.